Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda Marmara Üniversitesi'ni tercih edecekseniz bu seneki bazı gelişmelerden bahsetmek istiyorum. Ve Marmara Üniversitesi hakkında bazı genel bilgiler vermek istiyorum sizlere. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle kampüsün taşınma durumundan bahsetmek istiyorum. Marmara Üniversitesi şu anda tüm fakültelerini Recep Tayyip Erdoğan Külliyesi'ne taşıyor. Külliyenin konumu Maltepe Başıbüyük'te ve ulaşım açısından biraz zor bir yerde. Bizim önceden bulunduğumuz işletme fakültesi olarak önceden bulunduğumuz konum ise Göztepe Fakültesiydi. Bizim işletme fakültesi olarak önceden bulunduğumuz konum ise Göztepe Kampüsü'ydü. Ve Göztepe Kampüsü'nün konumu, yeri, ruhu, <laughs> her şeyi çok güzeldi. Dolayısıyla da yeni külliyeye taşınmamız birazcık üzücü oldu bizim açımızdan. Geçen haftalarda bir açıklama yaptı Marmara Üniversitesi ve bu eğitim yılında taşınacak fakülteleri listeli bir şekilde paylaştı. Şimdi sizlere o fakülteleri söylemek istiyorum. Atatürk Eğitim Fakültesi, İktisat Fakültesi, İşletme Fakültesi, Finansal Bilimler Fakültesi ve Siyasi Bilimler Fakültesi. Bu saydığım fakülteler artık yeni eğitim yılından itibaren yeni kampüste bulunuyor. Geçen günlerde dershanedeki bir hocam beni aradı. Dedi ki bir öğrenci var, Marmara Üniversitesi'ni tercih etmek istiyor ve Marmara Üniversitesi hakkında bazı soruları var dedi. Marmara Üniversitesi hakkında merak ettiği, o öğrencinin merak ettiği soruları şimdi sizlerle birlikte cevaplamak istiyorum. Öncelikle bana mavi diploma hakkında sordu. Arkadaşlar Marmara Üniversitesi mavi diploma veren bir üniversite. Sistemsel olarak ve öğretmen kalitesi bakımından gerçekten Marmara'nın hazırlığı iyiydi. Ben de hazırlık okuduğum için biliyorum. Ben ve arkadaşlarım gerçekten çok memnun kaldık bu hazırlık eğitiminden. Benim bu hazırlık yılına başlamadan önceki İngilizce seviyemle bitirdiğim zamanki İngilizce seviyem arasında dağlar kadar fark var ve öğretmenlerimiz gerçekten bize çok yardımcı oldular. Bu Marmara Üniversitesi'nin iyi yönlerinden bir tanesi. Editteyken bu videoyu ortadan kesmek zorunda kaldım. Bir şeyler daha eklemek istiyorum. Ben hazırlık için bir video çektim. O videoda zaten hazırlık hakkında bilgi veriyorum. Ama yeniden bir hazırlıkla alakalı video çekmek istiyorum. Eğer sorularınız olursa aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Sizlere Marmara Üniversitesi'nin hazırlığı hakkında bilgi verebilirim. Ya da genel olarak hazırlık hakkında bilgi verebilirim sizlere. Şimdi videoya devam edelim. Arada bir bölebilirim videoyu çünkü bu videoyu çok yorgunken çekmiştim. Detaya girmekten kaçınmışım <laughs> birazcık, kusura bakmayın gerçekten. Eğer sorularınız olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Tek tek cevaplarım vaktim oldukça. Öyle. Hadi videoya devam edelim. Ama maalesef ki sosyal etkinliklerden de bahsetmek zorundayım. Marmara Üniversitesi sosyal etkinlikler bakımından gerçekten yetersiz bir üniversite. En basit örnek olarak şunu söyleyebilirim ki bahar şenlikleri hiç istediğimiz gibi olmamıştı. Yani çok çok daha iyi bir bahar şenliği yapılabilirdi ama hiç o bahar şenliği havasını hissetmedik biz kampüste.
Genel olarak da zaten sosyal etkinlik bakımından yetersiz bir üniversite. Genel olarak kulüpler kendi içinde çalışmalar yapmaya çalışıyor. Editi bölüyorum, kusura bakmayın ama bu sosyal etkinlikler konusunda biraz daha açmak istiyorum. Sosyal etkinlikler maalesef ki çoğu devlet üniversitesinde olduğu gibi anca öğrencilerin imkanlarıyla yapılabiliyor. Yani rektörlük çok fazla destek vermiyor. İşte bahar şenlikleri en basit örneğiydi bunun. Rektörlük destek vermiyor çok fazla sosyal etkinliklere. Dolayısıyla da öğrenciler kendi imkanlarıyla bir şeyler yapmak istiyorlar. Çok iyi işler çıkaran kulüpler, gruplar var ama genel olarak sosyal etkinlik bakımından sıkıntı yaşadığımızı düşünüyorum ki mutlaka duymuşsunuzdur eğer araştırıyorsanız Marmara Üniversitesi'ni. Umarım ileride çok çok daha iyi etkinlikler yaparız, sosyal açıdan gelişmeler yaşarız. Tekrardan videoya devam edebiliriz. Yani genel olarak öğrencilerin çabasıyla sosyal etkinlikler yapılabiliyor yapıldığı zaman da. Öyle bir sıkıntısı var maalesef ki ama genel olarak devlet üniversitelerinde olan bir sıkıntı bu. Yani bazı üniversiteler dışında. Onun dışında kampüsün ulaşımına gelecek olursak Göztepe kampüsüne gitmek istiyorsanız Marmaray'ın Fener Yolu durağında inebilirsiniz. Marmaray'ın Fener Yolu durağında indikten sonra 10-15 dakika yürüyorsunuz ve Göztepe kampüsüne ulaşabiliyorsunuz. Ya da Göztepe kampüsüne gitmek istiyorsanız Marmaray'ın Söğütlüçeşme durağında inip oradaki otobüslerden birine binebilirsiniz. Yeni kampüsün ulaşımına gelecek olursak benim yolumdan bahsedeyim. Çünkü benim yolumda işte kullandığım hatlar, kullandığım ulaşım yolları çoğunuz tarafından ulaşılabilir konumda. Öncelikle Marmaray'a biniyorum arkadaşlar. Marmaray'ın Ayrılık Çeşmesi durağında iniyorum. Ayrılık Çeşmesi'nde M4 metro hattına aktarma yapıyorum. M4'te de indikten sonra otobüse biniyorum. Büyük ihtimalle Marmara bir metro durağından sonra ring koyar diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla fakülte taşındı ve öğrencileri mağdur etmeyeceğini umuyorum. Ama tabii daha bilmiyoruz yani hiçbir şey net değil. Zaten metrodan indikten sonra oraya giden otobüsler de varmış. Ama mesela yurtta kalan arkadaşlarım çok çok daha yakınlar oraya. Yani eğer yurtta kalacaksanız sizin için bir avantaj. Bu kadar yol çekmenize gerek olmayacak. Bu kadar yol çekmenize gerek kalmayacak. Yurtta kalan arkadaşlarıma çok kısa mesafede çünkü yeni kampüs. Tabii bu her yurt için geçerli değil ama benim arkadaşlarımın kaldığı yurtta geçerli. Eğer o yurda düşerseniz sizin işiniz kolay gayet ama diğer yurtlardaki ulaşım nasıl bilmiyorum. Ben sadece arkadaşlarımdan duyduğum için bunu da eklemek istedim sizlere. Ama maalesef ki benim gibi Küçükçekmece'de <laughs> yaşayan bir insan için çok uzakta. Hani gözlük takmak istiyorum ama ışık çok parladığı için takamıyorum. Onun dışında Marmara Üniversitesi hakkında sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Bu biraz kısa bir video oldu ama hani konuşabileceğim çok fazla bir şey yoktu. Aklıma gelmedi daha doğrusu nelerden bahsedebileceğim. O yüzden eğer bu videonun altına soru sorarsanız vaktim oldukça cevaplayabilirim. Vaktim oldukça diyorum çünkü ben şu anda bir işte çalışıyorum arkadaşlar. Bu yaz çalışmak istedim. O yüzden de gerçekten çok yoğunum. Bana atılan mesajlara, atılan yorumlara cevap veremiyorum maalesef. Ama zaman buldukça yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Instagram ve TikTok adreslerimi buraya bıraktım. Kanalıma da abone olmayı unutmayın bu arada. Hoşça kalın.